Herkese merhaba arkadaşlar ben Dato. Arkadaşlar bakın Pony Karaka gerçek yüzlere bakıyorlar. Ama gerçek yüzlere bakmadı arkadaşlar. Şurada bir video geldi arkadaşlar. Bu videoya basarak arkadaşlar. Depremde ne yapacağınızı öğrenebilirsiniz. O yüzden o videoya basmayı ve izlemeyi yapmayın. bir tane daha video geldi. Ne bu ne? Aa. Bu da arkadaşlar bu videoya basarak arkadaşlar. Deprem ne oldu ona? Nasıl oluştu ona be? Nasıl oluştu ona be? Bu videoyu da izlemeyi unutmayın dostlarım. Bu videoyu izledikten sonra gelelim ve gerçek yüzlere bakalım. Burada bir tane geldi. Ula bunal. Mr. Hobbs'un gerçek. Bu <laughs> ne? Burada kaslı köylü var onun gerçek yüzüne. Arkadaşlar burada göbek balığı var lan. Tavuk iş adamının gerçek yüzüne. Böyle arkadaşlar burada kaslı artırıyor gerçek yüzüne bakıyoruz. Bakalım bu gerçek yüzler nasıl göreceğiz şimdi. Arkadaş oradaki Mr. Abi çok korkunç. Ula bu o değil de. Kedinin ne kedi, kedi ayakkabı. La köpek bak. Ana harbiden yoni ama sorguna var. Ey. Arkadaşlar sen alakalı bir kanalımıza abone olalım. Temel derimleri işaretle videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Allah şunu sanırsam haklısın la. Bu ne? Ula diyorum sana. Bu ne lan? Bana ben getirdim bunu. yapmış mıyım? Ana. Ne? Ne? <laughs> Neyse bakalım bunu gerçek yüzü nasıl göreceğiz bakalım. Yani burada oyunda gözüktüğü kadar tatlı mısın bakalım ha? Kedicikler arkadaşı ya. Ula kedinin tokası aya. Ula Johnny nereden bu? Ben bunu sokakta... Helal olsun Johnny. satın alma sahipler helal olsun. Bakalım gerçek yüzü nasıl baktın? Açalım bak. Ula arkadaşlar bu ne la? Kedinin tila bak. Ula çok tatlıymış. Yani tamam o zaman ayakkabıyla gezebilirsin. Böyle tatlı olduğun için ayakkabıyla gezebilirsin. Bak sen bende tatlıyım de ayakkabıyla gezeceğim nasıl? o ben de ayakkabıyla Görüşürüz tatlı geri. Arkadaşlar siz buna on üzerinden puanla var. Biz ben Mr. Strong geçelim. Hemen şöyle mermileri doldurayım şöyle gel buraya gel. Geliyorum geliyorum dur dur. Geldim tamam lan. Mermileri doldur tehlikeli olabilir bu. Evet tam da tehlikeli olabileceğini biliyorum zaten şöyle. O yüzden mermileri dolduruyorum. Tamamdır bütün mermiler. Sanırsam doldu arkadaşlar. O zaman gidelim bakalım. Ula tipi bozuk. Eller yukarı bak Kaç tane kişi öldürmüşsün. Baksana üstüne başına hep kaa oynuyorsun izleyeyim o zaman sen de birazcık üstüme gel ne dersin? Ula hayır derim tam. Çünkü ben şuna bir Ula sen kimsin Tam tane laf atıyorsun ya. Bakalım sen de mermi istiyorsun demek ha? Ben yanmanı istiyorum. <laughs> Ulan, ulan, aa, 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 al, al bakalım aa, çok güçlüymüşsün al bakalım al bakalım görünü göstereceğim sana lan sana görünü göstereceğim al bakalım al bakalım sen kimsin ha sen kimsin Arkadaşlar çok güçlüymüş bu ya bu yaratık çok güçlü bu Mr. Ops arkadaşlar bunu bilenler varsa yorumlara yazsın ya Ulan dikkat et dikkat edeceğim dur dur gel bakalım şu kılıcımın tadına bakacaksın al al bakalım al bakalım al, al. Ol, ol. Gününü gör bakalım. Biz Trump'tan'a yaradık. al bakalım, al bakalım. al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, bakalım, Sana bir güzel gününü göstereceğim. Al bakalım. Bu cidden çok güçlü arkadaşlar. Beni sürekli yakıyor bu. Yaradık. Al bakalım, al bakalım, al ol bakalım. Ölmüyor da, ölmüyor da, ölmüyor da. Al ol bakalım lan ol ol Ne oldu lan. Hilal Arkadaşlar bu nasıl yaratıktı böyle ya? Yani tavşan da ama katil bir tavşan gibi bir şeydi yani bu Mr. Robs neden yaratık? Sizler Mr. Robs'ı biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kimler bu korkunç yaratığı biliyor bakalım gerçek yüzünden. Açıyorum bakalım bakalım bakalım. <laughs> bu ne böyle? Bu ne? Ana bir de sus işareti. Ana parmağım ya? Ulan parmağını niye Ula Ulan psikopat. Mesela arkadaşlar görüyorsunuz şu psikopatı yanından gidelim. Yani biliyorsunuz yorumlar kız buraya ya. Biz çok korkunç çok da güçlü bir yaratık. Resmen beni yakıyordu. O yaratık tavşandı. Ulan biliyoruz zaten la onu biliyor. Neyse şu kılıcı kapattık arkadaşlar. Biz en iyisi mermilerimizi de değiştirelim bu arada dostlarım. Ha baksız bu silahın hiç mermisi kalmamış ya. Şöyle takalım. şunu da atalım böyle. Tamamdır bunda mermisini değiştirelim arkadaşlarım. Değiştirdik. da güzel fitness kaslı köylü. Ulan oldu la Ula başkanım gaz yaptım lan. Gaz olmuş başkanım. Sen güzel olmuş nasıl yaptın lan bunlar? Başkanım tabii ki de. Şöyle basın ve alın bunları size kalsın. Neymiş la bunlar bakalım arkadaşlar. Bu ne? Bu, bu, ne la ona? Bu ne? Bir tane kağıt kalem veriyorsun. E, burada kitap ve bir tane kağıt. Yine ka aynısı la bu bunlar. Neyse arkadaşlar bir de burada e, spor kitabı var. burada bir tane kitap var. Ana burada şey yumruk bir yumruk. Ula bu, bu, bu kitaplar. Araba ne alaka? Ya oğlum lan bu ne anı burada da kitaplar var ulan bunlar ne alakalı Başkanım kitap zihninizi güçlendirmesi için la Arabada spora gelip gitmeniz için Bambul ağırlık için başkan Yumruklarda yumruk atabilmen için başkan Ulan bunun onla ne alakası var la Kıt kalemle pekişey Kaç tane yumruk attınız ceza ne için başkanım <laughs> Johnny zümrütün var mı la? Var. Hem de çok var la. İstiyon mu? Hani birazcık alabilirim Johnny. Biraz az getirdim ama umarım bu senin gibi birine yeter. Ne bakalım bana? Bu ne la? Sandık getir demedik zümrüt getir. Ula içine bak. Hey doğru evet mantıklı bakalım içine. Bu ne adam zümrütü direkt çıktığı gibi blok et. Zümrüt var. Ula Johnny bu bana yani benim gibi birine yeter değil. Bu benim gibi birini sonsuzca yaşatır. Neyse şu zümrütleri alalım alalım, alalım. alalım Şöyle alalım neyse. Tamam bak al bakalım. Bunları aldık. Bu ne olacak Ula, bunu aldık. Ulan buna çok gitti la. Neyse bunu aldık arkadaşlar. Bunu da aldık. Demek ki için bunları alacağız. Aynen öyle başka ne? İyi bakalım şu an alıyoruz ama neyi alıyoruz ben de bilmiyorum. Arkadaşlar birazcık daha zümrüt alalım. Tamamdır şimdiye kadar ne aldık? Ee, bunu bunu aldık, bunu aldık. Bir tane, ee, bir tane bundan alacağız. Bir tane bundan alacağız. Bir tane kitap. Burada zaten bu hepsi aynı bu kitaplardan. Neyse ondan almayalım. Bir tane bu spor kitabını alacağız. Arkadaşlar bir tane de bu kitaptan alacağız. Diğerleri de zaten aynı. Yani beni dolandırma. Neyse bundan bir tane daha alalım arkadaşlar. Şöyle dursun. Tamam. Tamam hepsinden aldım. Hepsi nasıl göreceğiz şimdi bakalım. Bunu buraya koyalım. Var mı? Tamam spora bu araçla gideceğiz. Ondan sonra arkadaşlar burada da kitabım. Ve buraya da bir tane notebook'um. Ulan notebook bilgisayar olan değil bu ola. Bir de arkadaşlar burada bir tane daha kitabım. Ulan bununla bu zaten aynı işe yaramıyor bu. Merhaba ben tahto yazayım şöyle. Ha ne güzel oldu. Bunu da böyle tamam. Spor yapıyorum. Bir de buna da spor yapıyorum yazayım. Spor yapıyorum. Fitness yazalım tamam. Tamamdır arkadaşlar. Gördün mü şunu? Ulan ne kadar gereksiz bir şey. On harbi iki dakikada hayatımı gereksiz anını yaşadım la. Ulan fitness köyü. Neyse bakalım gerçek yüzüne bakalım bari. Gerçek yüzünü sonunu sonra göre. Ooo ne la. Arkadaşlar görüyorsunuz ya fitness köyü. Gerçek yüzü böyle adam. Adam sporcu olmuş. Şimdi de spor ürünleri çakıyor. Ulan adam da para kazanıyor. Görmüş olsun arkadaşlar. Yani Fitness köylü Mahmut'un da gerçekçi böyle sıradakine geç. kim Sıradaki var. Ula sırada köpek balığı var. Ula salın la köpek balığını salın la. Salın. Ula köpek balığının yanında da oynayan aldık. Yiyeceğiz değil mi Ula ben yiyeceğim. Seni bilmiyor. Ula atabot yeniyor e, mu Johnny? yeniyor la. Ula harbi mi lan? ona ben ilk defa. Ula ilk defa. Ula normal la ilk defa. Ula, burada köpek balığı var. içine atlarsan büyük bir bana saldıracak. Çünkü beni yiyecek mi? bakalım gerçek yüzü nasıl görelim bakalım. Bu gülen köpek balığı mı olur la? Demek ki alayım. Ulan harbi haklısın la. Demek gol adam harbi doğru. Sıra bekle geçeceğim. Sıra da iki. iş adam. Ula iş adamı tavuk mı var la? Ve bende en iyi iş adamı Johnny la. Ulan Johnny'cim biz sandın orada unuttuk la. Benim için bir şey olmaz sen ama seni istiyorsan. Yani yok ama ben yine de alayım. Bunuza ne kadar zümrüt var arkadaşlar şöyle alalım. Ula. Abi alıyorum mu lan? Tabii alacağım Johnny. Ne yapacağız başka? Alacağız bunu götüreceğiz şöyle. Yanımıza dursun. Ula. Ne diyorsun Ne diyorsun Allah Allah. Dursun şurada. Tamam. Ula harbi aldı. Ula o kadar mı deseydin? Neyse neyse. Şöyle bakalım bunu gerçek yüzü nasıl göreceğiz öyle. Bu nasıl iki adamız o bir ulaş onu görüyor mu sana benzer? Ula ne diyorsun la? Hala kalabalık kalabalık var olup lan tümüz videomu beğenmeyi usta diyorum yani. Ula yalan söyle. Nay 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 Ula ula. <laughs> Neyse şun ula bu yumruk kitaplar. Ula bizi dolandırdı bu. Ama umut arkadaşlar mamda eğer troll yapmamı istiyorsanız şu an videoya beğenin arkadaşlar mamda troll yapacağız. Beni troll ula o beni kazıklat. Ula zil nasıl? Ben ula para ula sen ula la. Ula harbi doğru söylüyor. İyi kazıklasın ula da aramıza bir şey demese adamsın lan. O zaman şimdi sırada gene geçelim. Ula gel la konuşuyorduk. Ula tamam la. Tamam konuşalım. Ula sana bir şey diyeceğim. Sen ne kadar enayisin lan. Ula ne? Neyse sırada Arda var. Johnny'ye bakıp Arda'nın gerçek yüzü nasıl göreceğiz? Aa, oh, Arda cidden çok kaslı gözüküyor lan. Ha. gördünüz mü arkadaşlar? Arda'nın gerçek kaslı yüzü. Şimdi gerçeğin... Aa, tamam bu bildiğimiz Arda la bizim. Ulan sen kimi bekliyordun? Fitnessçi Mahmut'u mu bekliyor? Ulan Johnny sandığı alak mı? Ulan ne alakalı? la? Baksanıza. Arkadaşlar cidden cümlesi dolu sandığı alalım. Sen evet, tamamdır. Ulan sen harbi delisin. Ulan sen delisin la. Ulan sen delisin. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzu daha sonra... Ulan nereye gidiyorsun? Götürüyor musun? Ulan iskopat. Evet mısın? Evet psikopattım. <laughs> Neyse arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. kanalımıza abone olmazsa kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmasın da dilerim. Sizi çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Adios. Amigos. Ula bu harbi deli la. Ula şöyle şaka yapıyorum şaka. Allah al koydum buraya. Ula onu demiyorum bir insana diyorum. Ula iki deli birbirimiz lazım. Ula.